İkinci konuğumu davet ettim efendim. Çok önemli bir isim bizlerle birlikte olacak. Çok değerli bir doktorumuz bizlerle birlikte olacak. Estetik ve plastik cerrah operatör doktor Sayın Arif Eroğlu bizlerle birlikte efendim bugün. Lazer lipolizle ilgili kendisiyle konuşacağız. Son zamanlarda biliyorsunuz artık birazcık liposuction'ın pabucunu dama attı. Artık çok gözde olan bir operasyon şeklinden konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler.
Doğru bir cümle kullandım mı? Son zamanlarda gerçekten liposuction'ın artık pabucu dama atıldı.
Tabii ki çok doğru. Çünkü liposuction'a göre, evet, sonuçta liposuction'da bundan 3-4 sene öncesine kadar sık sık yaptığımız bir metottu ama artık lazer lipolizi uygulamaya başladığımız günden beri lazer lipolizi çok daha ön planda kullanıyoruz. Liposuction'ı hemen hemen hiç kullanmıyoruz. Klasik liposuction'ı hemen hemen hiç kullanmıyoruz desem olacak.
Hı hı. Peki lazer lipoliz nedir ve onu diğer liposuction'dan ayıran en büyük özelliği nedir?
Şimdi lazer lipoliz basitçe anlatmak gerekirse lazerle yağların patlatılması, en basit, en kaba tanımı bu.
Hı hı. Hı hı.
Lazerle yağlar patlatılıyor ve patlayan yağ hücrelerinin içinden sıvılaşmış yağlar dışarıya vücut boşluğuna doğru akıyor, hücre boşluğuna doğru.
Hı hı.
Bu hücre boşluğuna akmış olan sıvıyı daha sonra, yani sıvılaşmış yağ daha sonra mikrokanüllerle dışarıya alıyoruz ve iş bitmiş oluyor.
Hı hı. Zor ve ağrılı bir işlem midir bu?
Yok, yani zor ve ağrılı falan değil. Niye? Çünkü uyuşturarak çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani bu çünkü narkoz gerektiren bir işlem değil.
Ha, hasta tamamen bilinçlidir yani.
Yani tabii ki hastayla muhabbet edebiliyoruz o esnada.
Hı hı.
Yani hasta içeride yatar iken aynı zamanda muhabbet de edebiliyoruz. Aynı zamanda biz işimizi de yapıyoruz. Bu oldukça rahat bir yöntem.
Hangi bölgeler uygulayabiliriz bunu?
Yani yağ olan her bir bölgeye uygulanabiliyor.
Bunu aslında şöyle mi bakmalıyız? Bölgesel olarak var olan yağlarımızdan çok çabuk kurtulma şekli midir bu?
Tabii ki. Şimdi bu bir şekil verme yöntemi. Bunu o şekilde düşünmeniz gerekiyor.
Evet.
Yani bir şekilde herkesin fazla olan bir tarafı var. Vücutta fazlalıklar da kötü gözüküyor, çukurlar da kötü gözüküyor.
Hı hı.
Bunun amacı çukur yaratmadan vücuda bir şekil vermektir. Ha, kilolu da olabilirsiniz, hiç önemli değil ama işte beliniz çok daha kalındır, daha çıkıntılarınız vardır. Onlardan kurtulursunuz. Şekliniz daha güzel gözükür. Gene kilolusunuzdur ama daha güzel bir vücudunuz vardır.
Hı hı.
İncesinizdir ama hemen çıkmış şöyle bir göbeğiniz vardır.
Bölgesel problemlerden bahsediyoruz.
Tabii ki bölgesel olarak o bölgeyi düzleştirdiğimiz zaman, fazlalığı aldığımız zaman gayet güzel gözükürsünüz. Burada amaç bütün olan yağları almak değildir zaten. Amaç fazla olanı gidermektir. Fazla olanı lazerle patlatıp daha sonra dışarıya aldığınız zaman o fazlalık görüntüsünden kurtuluyor.
Hı hı.
Örneğin bir hastanız size geldi. Bu uygulanan işlem sadece bayanlardan değil mi? Bay bayan yani hiçbir şekilde ayrım yapılmıyor değil mi? Böyle bir şey yok.
Yok, hayır. Bizde hem erkek hem bayan hasta başvurabiliyor. Önemli olan yağla ilgili bir şikayet olması. Niye? Çünkü bu lazer selektif, yani seçici bir lazer.
Hı hı.
Yağları seçiyor.
Hı hı.
O yüzden bu lazerle başka bir problemi gidermeniz mümkün değil.
Hı hı.
En fazla yapabildiğiniz şey yağları patlatmak, bir de cilt altına yakın uygulayıp cildi germek. Cildi de gevşek ciltleri de bu şekilde gerebiliyoruz.
Yani bu işlem yapılışı esnasında aynı zamanda hem oradaki yağları parçalarken aynı anda cildi de gerginleştirme özelliği mi var?
Tabii ki zaten tabii liposuction'a olan üstünlüklerinden biri de bu zaten.
İkisini aynı anda uyguluyor.
Yani o bölgedeki gevşemiş cilt, sarkmış demiyorum.
Hı hı.
Sarkmış çünkü sarkan ciltler her zaman sadece germe yöntemleriyle toparlanabiliyor.
Evet.
Başka türlü toparlayamıyoruz. Sarkmış bir şeyi düzeltmeniz mümkün değil. Ama gevşemiş ciltler vardır. Veya bir bakarsınız o yağdan dolayı cildin elastikiyeti bozulmuştur.
Çok doğru.
Yani çekersiniz, bırakırsınız, yavaş yavaş yavaş
Yerine oturur cilt.
yerine oturur. Evet. Şimdi öyle bir ciltte siz doğrudan liposuction'ı yaptığınız zaman sıkıntıyı davet edebiliyorsunuz.
Hı hı.
Ama bunu lazer lipolizle yaptığınız zaman o cildin gerilmesine de olanak sağlıyorsunuz.
Harika.
Çok daha uygun bir şekilde sonuca gidiyorsunuz.
Hı hı. Örneğin bir hanımefendi size geldi. Bölgesel problemi var. Hani neresini örnek verelim hocam? Genelde hanımlar neresini yaptırıyorlar daha çok?
En fazla karın, basen,
Karın bölgesi mi? Peki size bu işlemi yaptırmak istiyor. Bu işlem için kaç gününü size ayırması gerekir?
valla yani bir gelmesi, görmemiz yeterli. Onun dışında sosyal hayatı bozan, kısıtlayan hiçbir tarafı yok zaten. En iyi taraflarından biri de bu. Hasta size geliyor, bakıyorsunuz uygunsa, uygun olan hastayı alıyorsunuz ve lokal anestezi altında işlemi uyguluyorsunuz.
Hı hı. Ameliyathane ortamında mı yapılır bu?
Ameliyathane ortamında yapılır.
Yoksa klinikte mi? Yani normal kliniklerde de yapılabilir mi bu?
Yani normal şartlarda yapılabilecek bir uygulama ama Türkiye'de biz her şeyi ameliyathane odalarına, ameliyathane şartlarına yapmak durumundayız.
Hı hı. Hastanın konforu ve güvenliği açısından bunun önemini lütfen bir kez vurgular mısınız?
Evet, evet, aynen öyle. Şimdi bu tarz uygulamalar, yani bir tane ben bile almış olsanız sürekli hastane ortamında ve ameliyathane şartlarında daha steril, daha temiz ortamlarda yapılmak durumunda.
Hı hı. Çok doğru.
Yani bundan 3-4 sene öncesine kadar bu böyle değildi. Ama artık ameliyathane şartlarında daha nezih, daha temiz, daha steril şartlarda uygulama yapılıyor. Hasta geliyor, lokal anesteziyle o bölge uyuşturulduktan sonra lazerle yağlar sıvılaştırılıyor ve bu arada muhabbet de edebiliyoruz, konuşabiliyoruz. Hasta isterse uzanıyor, hiç konuşmuyoruz da. Tamamen hastanın inisiyatifine kalmış bir şey. Müzik dinliyoruz. Uygulamayı bitiriyoruz. Hastaya korsesini giydiriyoruz ve beraberce çıkıyoruz zaten. Hasta onun ertesinde hemen bir saat sonra uygulama bittikten bir saat sonra hastaneden ayrılabiliyor. Günlük yaşamına geri dönebiliyor.
Peki bu bölgelere göre bunu hani konuşacak olursak uzun süren işlem midir? Örneğin hani bir karın bölgesinde ne kadar sürer, bir kalçada ne kadar sürer?
Şimdi en çok yaptığımız bölgeler zaten karın beldir. Erkeklerde özellikle karın bel sık uygulanan bir birikim bölgesi.
Hı hı.
Kadınlarda gene karın bel, bacak içleri, basenler çok sık uygulanır. Bunun dışında ayak bilekleri yapılabiliyor.
Ya şimdi o kadar güzel bir konuya değindiniz ki.
Kol içleri yapılabiliyor. Gıdı yapılabiliyor.
Hı hı.
Yani bunların hepsi rahatlıkla uygulama yapılan bölgeler. Lazer bu bölgelerde sıvılaşmayı çok daha kolaylaştırdığı için rahatlıkla mikrokanüllerle de çalışıldığı için daha küçük, daha hassasiyet gerektiren bölgelere çok rahat uygulama yapabiliyoruz.
Hı hı. Peki o mikrokanüller işlem yapılacak bölgeye işte takılıp çıkartılırken hani herhangi bir dikişlik bir şey gerekiyor mu oralarda, o bölgelerde?
Normal şartlarda şöyle, bizim açtığımız delikler kanülün geçebileceği kadar delikleri açıyoruz. Çünkü bu lazer içe kanül içi boş bir boru olarak tabir edebilir.
Bu arada kanülün ne olduğunu da açıklayalım dilerseniz. Bunu pipet gibi düşünebilir miyiz? İncecik bir pipet gibi, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Küçük delikleri vardır. Bu liposuction'da kullanılırsa bu kanüller normal kanüllerdir. 3 milim, 4 milimlik kanüllerdir. Ama bu işlemde kullanılan 1.6'lık, 2 milimlik çok daha küçük kanüllerdir.
Hı hı.
Ve biz bunlara mikro kanül diyoruz. Bu kanüllerin geçeceği kadar bir delik açılıyor. 1 milim, 2 milim. Yani bizim lazerlipolizi uyguladığımız kanül 1 milimlik bir kanüldür.
Hı hı.
Ardından sıvılaşmış yağ çektiğimizde 1.6 milimlik bir kanüldür. Yani çok çok tabii ki, tabii ki, tabii ki onları alıp, çünkü niye?
Tekrar onu kanüllerle mi çekiyorsunuz orada parçalanan yağları?
Eğer siz vücudun parçalayabileceği, kendi üzerinden atabileceği yağdan daha fazlasını vücudun yani ortaya bıraktığınız zaman iki şey olur. Birincisi vücut bunları yakabildiği kadar, atabildiği kadarını atar.
Hı hı.
Atamadığı gidip başka hücrenin içine yerleşir. O yüzden de bu olmasın diye biz uygulamanın hemen ardından bu sıvılaşmış yağları çekiyoruz.
Hı hı.
Böylelikle çok daha iyi bir sonuç elde ediyoruz. Ve bunun etkisi kalıcıdır bir de.
Bu da çok önemli.
Tabii ki yani
Bir de liposuction'la yapılan hocam operasyon sonrasında kişiler hem alınan yağların tekrar geri gelmesinden çok şikayetçidir. Hem de oradaki görüntünün hani kaba tabirce ben size söylemiş olacağım o dalgalantı görünümünden inanılmaz rahatsızlık duyarlar.
tabii şimdi o kanülün kalınlığından, klasik liposuction metotlarından kaynaklanıyor. Çünkü sıvı bir şeye şekil vermeniz, sıvı olarak ortamda bulunan yağları çekmeniz ve şekillendirmeniz çok daha homojen oluyor.
Hı hı.
Çok daha homojen olduğu için girintiler, çıkıntılar, çukurlar bu uygulama sonrasında görmüyoruz.
Hı hı.
Onun haricinde gene miktar olarak da amacımız biraz önce de söylediğim gibi hastayı çökertecek kadar bütün yağları almak değil. Amacımız şekil verecek, şeklini güzel gösterecek bir şekilde yağları alıp şekil vermek.
Hı. Peki hasta size geldiği zaman hani hep normal liposuction'da karıştırılıyor mu acaba bazı ibareler?
Bazen
İşte siz ne kadar buradan kaç litre yağ alacaksınız, yağ kıracaksınız, nasıl olacak diye.
aynen öyle. Yani bazen bunu zayıflama yöntemi olarak algılayan hastalarımız oluyor. Bu yanlış.
Hı hı.
Yani biz bunu zayıflama yöntemi olarak kullanmıyoruz. Biz buna şekil verme yöntemi olarak kullanıyoruz. Ama bunun haricinde tabii bazı bölgelerden aldığımız yağlar, parçaladığımız yağlar hastanın sağlığını da olumlu etkiliyor.
Hı hı.
Özellikle bel bölgesinden aldığınız veya beli inceltmeniz hastanın tansiyonunu, şeker hastalıklarındaki kullandığı ilaç düzeylerini hep geriletiyor.
İç organ yağlanmalarına. Hı hı.
Bunlar çok çok önemli şeyler. Sadece şekil vermek değil, aynı zamanda sağlığı da pozitif yönde etkiliyor.
Sağlık açısından da gerçekten çok önemli.
Tabii. Ama bizde önemli olan tabii bir liposuction'daki gibi böyle 5 litre almak, işte 5,5 litre almak, 6 litre almak gibi bir şey değil. Önemli olan bunda şekil vermektir.
Hı hı. Hı hı.
Yani siz hastanın şeklini ne kadar miktarla veriyorsanız onu sağlıyorsunuz zaten. Yani göbeğin gitmesi için ne kadarlık bir miktar almanız gerekiyorsa o kadar yağ sıvılaştırıyorsunuz zaten.
Burada yani aslında çok fazla kesin litre ibareleri kullanmaktansa oradaki hekimin operasyon sırasında gözlemi çok önemli değil mi? Çünkü bu tamamen şekile dayalı bir şey olduğu için bu tamamen burada sizin inisiyatifiniz çok önemli.
Tabii. Zaten çıkartılan, sıvılaştırıp çıkartılan yağları hasta daha sonrasında istiyorsa görebiliyor da zaten. Onlar böyle tabii ki canım, yani bu erkeklerde böyle nasıl söyleyeyim, portakal suyu gibi gözüken portakal suyu, kadınlarda daha çok böyle muzlu süt kıvamında, milkshake kıvamında yağ zaten çıkan miktarı istiyorsa hasta kendi de görebiliyor, çok merak ediyorsa.
Öyle bir imkan da var. Hı hı. Milkshake kıvamında.
Ama Çok güzel bir şekilde şekil verilebiliyor bu işlemle. Ve hastaların herhangi bir şekilde aman bu yağ gitti bir daha gelir mi gibi düşünmesine gerek de yok. Çünkü bu işlemlerin hepsi yağ hücre sayısını azalttığı için kalıcıdır. Siz hastadan 2 litre alabilirsiniz ama bu 2 litre bir ay sonra hastaya belki 3 kilo, belki 5 kilo olarak yansır. Çünkü aldığınızın haricinde orada patlamış olarak bıraktığınız veya hasarlı olarak bıraktığınız yağ hücreleri de sonra vücut tarafından yabancı görüldüğü için tekrar onlar da sistemden uzaklaştırılıyorlar.